Şeytan uyuyayım mı dayı?
Niye?
Şeytan, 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 şeytan uyuyayım mı dayı?
Niye?
Beyler selamünaleyküm. Beyler çatışmayın, vuruşmayın lan.
Evet buyurun.
Nasılsınız, iyisiniz beyler?
Biz seni sormadık.
İyi, ne yapıyorsunuz burada?
Niye buradan nasılsın?
Mal mısın kardeşim benim sen?
Yeah.
Niye taklit ediyorsun adamı?
Ben Allah'ım beni al arkadan.
Dayı, şeytan uyumak istemiyorum.
Ben al lan.
Şeytan uyuyayım mı dayı?
Niye?
Kendine gel. <laughs>
Şeytan uydurma dayı beni. Bak beni şeytan uyduruyor. Beni kışkırtıyor dayı.
Ulan sakin ol lan.
Aa!
Bak gördün mü? Bizim ben bir
Lan vurma vurma.
eski boksördür o. Eski boksör. Bu ağzının üstüne vurdu. Vur hele.
Vurma.
Devam edeceğim mi konuşmaya? Devam edeceğim mi?
Konuşmayacağım konuşmayacağım konuşmayacağım.
Ha?
Elini öpeyim elini öpeyim elini elini.
Edeceğim mi? Öp elimi.
O al yok, hak etti bu.
Amına kodum. Sen var ya, sen bayılmaya gidiyorsun.
Tamam.
Bay.
Elini öpeyim.
Araba ellerini kaldır. Ellerini kaldır. Ellerini kaldır diyeyim.
Bizim karşı var, oraya gelsene.
Yok.
Ellerimi kaldırayım kaldırayım.
Ellerini kaldır.
Ellerini mi yok? Ellerini kaldır diyeyim.
Ellerini kaldır, kıpırdama.
Ya abi.
Ellerini kaldır.
Ellerini kaldır.
Arabaya binersen sıkarız sıkarız.
Bak halen. Bak halen bak.
Tamam tamam tamam.
Arabaya binme.
Bak aracı bak.
Ellerini kaldır.
Kaldır ellerini.
Vallahi yemin ederim ki çekeceğim bak.
Kıpıldama.
Bak vallahi bineceğim çekeceğim.
Ellerini kaldır diyeyim sana. Bak bir daha demeyeceğim. Ellerini kaldır. Ellerini kaldır. Bak halen 3, 2, 1.
Bak kaldırı kaldırı.
Versen şunları bana.
Aa. Ne yapıyorsun ya?
Elini kaldırıyorsun, kaldırmıyorsun.
Ellerini kaldır dayı.
Ben ellerim kaldı şu an.
Dayı yaklaş buna, dayı yaklaş buna, yaklaş buna, yaklaş buna.
Kaldır ellerini.
G kası dayı.
Ya.
G kası.
Ne yapıyorsun?
Yürü. Kal. Yürü yürü yürü.
Dayı götürek bunu, dayı götürek bunu.
Bırak.
Ne yapıyorsun sen?
Lan ne oldu bana?
Tamam reis, bir şeyiniz var mı?
Yok yok. Bu biraz sıkıntılı arkadaş.
Sıkıntılı.
Elini kaldır.
Bir şey soracağım ben
Ya.
Gel abi gel dayı.
olmaz.
Bak.
Bura.
Mal dayı bu dayı, mal mal. Dayı gel. Ben üstünü aradın mı dayı onun?
Yok adam dinlemiyor ki. Duyuyorsun. Sen beni duyuyorsun. Sen değilsin bak ben sana diyeyim ki elini kaldır, kaldırmıyorsun. Niye?
Ama bir dakika tamam bak.
Ha?
Şeytan uyuyayım mı dayı?
Niye? Tamam.
Şeytan uyuyayım mı dayı?
Niye?
Şeytan uyuyayım mı dayı?
Niye?
Ha? Yürü.